Hepinize merhaba arkadaşlar. Ekran siyah olabilir ama. Evet, World of Tanks yeni kurduğumuz kanal hakkında pek fazla video atamayacağız. Şu an yani yarın falan video atacağız. Ve bu arada kanalı 3 kişi kuracağız. Ben, Muhammed Emin, kardeşim Seyfullah ve Melih arkadaşım. Üç birlikte arada haftada bir iki kere turnuva yapacağız. Eğitim odasında. Kazanana vallahi buluruz bir şeyler. Evet, yani böyle olacak. Kanalda güzel şeyler izliyorum. İstediğiniz oyunların videosunu alta yazabilirsiniz arkadaşlar. Onları da oynarız. World of Tanks olmayacak yani tek. Minecraft falan da oynayacak. Bu arada PlayStation 3'te falan da oynayacağız. Bilgisayarda da oynayacağız ama onlara daha 1-2 hafta var. Onları ayarlamam lazım. Yeni bilgisayar alacağım. Onu da yapacağım. Bilgisayarda zaten Minecraft, World of Tanks daha iyi olur. Öyle oynarız arkadaşlar. Evet. Böyle gidecek kanal. İnşallah abonemiz fazla olur yani. Olacağını zannetmiyorum ama. Daha iki aboneyiz. <laughs>